Arkadaşlar ben şimdi hepsini birleştirdim. Siz de videoyu durdurup mahalle mektebini birleştirmemişim sadece. Mahalle mektebi de hangisiydi? Mahalle mektebi de buydu. Evet. Siz videoyu durdurup bir, e, bu benim yaptıklarıma bakabilirsiniz. Arka sayfaya ben geçiyorum. Aşağıda Atatürk'ü hay- Atatürk'ün hayatıyla ilgili verilen ifadeler doğru olanlar da yanlış olanlara Y yazalım demiş. Mustafa Kemal Selanik'te doğmuştur. Tabii ki doğru. Bunu her yerden duyuyoruz. D koyuyoruz. Mustafa Kemal ilk olarak Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmiştir. Doğru mu? Onu boş bırakalım. Siz onu bir düşünün bakalım. Bu soruyu. Babasının adı Ali Rıza Bey'dir. Doğru. Kemal ismini ortaokuldaki Türkçe öğretmeni vermiştir. Ortaokul muydu? Ortaokuldu ama Türkçe öğretmeni miydi? Onu da bir düşünün. Bence matematik öğretmeniydi. Atatürk derslerinden çok başarılı bir öğrenciydi. Doğru. Hepsi şimdiye kadar doğru çıktı. Bu nasıl bir D oldu be? Atatürk her zaman asker olmak istemişti. Yanlış. Öyle bir bilgi bile yok. Annesi, annesinin adı Zübeyde Hanım'dır. Doğru. Ben bir aralar birinci sınıftayken Zübeyde Hanım İlkokulu'nda okuyordum. Şimdi de Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okuyorum. Atatürk çocukken doktor olmak istiyordu. Ne? Böyle bir alaka bile yok. Öyle hiçbir şey yok. İşte ne olmak istediği de çok belli bir şey yok. Atatürk Atatürk'ün mezarı Ankara'da Anıtkabir'dedir. Doğru. Onu keşke gidip görebilsek. Ankara bizim başkentimizdi değil mi? O yüzden olabilir. Evet, kız kardeşinin adı Meral Hanım'dır. Nereden çıktı bu? Meral mi? Adı neydi? Arkasında yazıyor bakın.
Zübeyde Hanım değil, Makbule. Meral ne alaka? Makbule de Meral'e benzediği için öyle koymuşlar herhalde. Atatürk ailesine çok değer verir ve onları severdi. Evet, onu az önce dinlediğim e, bil kısmında da yazıyordu. Mustafa Kemal ilkokul, ilkokuldan sonra asker ortaokuluna gitmiştir. Doğru. Çok az Y var ya. Mustafa Kemal bin dokuz yüz doksan bir yılında doğmuştur. Yanlış. Dok bin dokuz yüz değil. bin dokuz yüz doksan bir yılında değil. bin dokuz yüz bin sekiz yüz seksen bir yılındaydı ya. Ay unuttum be. Bu soru yüzünden kafam karıştı. Bakın bin sekiz yüz seksen bir. bin dokuz yüz doksan bir değil. bin sekiz yüz seksen bir tabii ki de yanlış, yanlış, yanlış. Hiç çizemedim be. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştur da doğru. Şimdi en başta anlamadıklarımızı, evet şu iki soruyu. Mustafa Kemal ilk olarak Şemsi Efendi okulunda gitmiştir. Doğru mu? Doğru. Kemal ismini ismini ortaokuldaki Türkçe öğretmeni vermiştir. Onu da bir düşünün bakalım. Bence matematik ama bir düşünün bakalım. Hadi bakalım. Hadi sizi bekliyorum. Evet. Kemal ismini veren ortaokuldaki Türkçe öğretmeni değil. Mate. Evet. Burada y'mizi koyuyoruz ve dersimizi bitirmiş oluyoruz. Evet, herkese bay bay arkadaşlar.